Arkadaşlar merhabalar. Evet, bugün gene güzel bir günde beraberiz. Bugün havamız 12 derece. Fena değil, yağmur yok. Sabahtan yağmuru vardı. Gene böyle tavukları dışarı çıkardım. Kümeste biraz iş yaptım arkadaşlar bugün. Bıldırcınlara yeni yemlik, suluk ayarladım. Bayağı bir çalıştım yani. Kendi elimdeki imkanlarla yaptım. Bunları sizlerle paylaşmak istedim bugün. Biraz temizlik yaptım. Şöyle yavaş yavaş kümesimize girelim. Evet, kurklarımız. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bıldırcın kafesinin içinden bu şekilde delikler açtım. Ve dışarıya yemlik yaptım. Bu hazır plastik satılan bıldırcın kafesleri var ya, aynı onun misali. Oradan kendime örnek aldım. Bu şekilde dışarıya yaptım. Çünkü içeride çok dökülüyordu, çok ziyan oluyordu, çok heder oluyordu. Çok dağıtıyorlar. İçine girip pisletiyorlardı bir de. Sorun o. Yani hastalığın bulaşma, hastalık olma riski çok yüksekti. O yüzden böyle bir çözüm buldum kendimce. İşte zaten biliyorsunuz kümesimin içine, follukların üst katına böyle bir yemlik yapmış, kafes yapmıştım, yuva onlara. Bu şekilde 1.20 uzunluğunda, 60 santimetre eninde. İçinde topraklanma alanı da mevcut. Onları da size göstereyim. Evet, bu şekilde arka tarafta topraklanma alanı yapmıştım arkadaşlar. Suluklarını da böyle bu şekilde koydum. En azından üzerine içine giriyorlardı arkadaşlar. Bu şekilde kapalı bir kutu gibi üzerinden hem içeride alan biraz daha açıldı. Böyle biraz daha geniş bir alanları oldu. Bakalım. Bıldırcınlarımız zaten tüydelerdi arkadaşlar. Bayağı bir tüy döktüler. Ondan sonra tüyden sonra da 2 hafta 3 hafta sürdü bu. Daha henüz yumurtaya başlamadılar. Tabii havalar da biraz soğuyor. Onun da etkisi var. Bir de 9. ayın 25'i ile 10. ayın 25'inde, yani 25'i arası bu bir aylık bir dönem. Bıldırcınların normal dışarı yaban hayatında yaşayan bıldırcınların göç zamanı. Yani bu dönemde bazılarımızın kafeslerinde bıldırcınlar yumurtadan kesebilir velhasılı kelam bir şeyler olabilir. Bunları onlara bağlayalım. Çünkü hayvanlar içgüdüsel olarak o psikolojik şeye giriyorlar. Dönem dönem. O yüzden yumurtadan kesebilirler. İşte tüy değişimi oluyor. Bu şekilde bir Evet. Bunları da bilgi olarak sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet. Bıldırcınların cinsi Japon cinsi arkadaşlar. 5+1. Bu en arkadaki şu vatandaş horoz. Bakın kafası hafiften kırmızımtırak. Ön taraf göğsünün yani ibiğinin alt kısmında hiç benek yok. Bu şekilde benekli olduğu zaman dişi oluyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz bölüm göğüs kısmı benekli ise dişidir. Öbür türlü ise erkektir. Bunu da tekrar bir videoyu ilk defa izleyenler varsa onlara bilgi olarak sunalım dedim. Evet. Bu şekilde suluğumuz daha muhafazalı, dökmezler, pisletmezler. Şu şekilde de yemlik. Evet arkadaşlar. Porselen seramamız da yumurtlamak istiyor. Ben buradayım diye bir türlü yumurtlayamadı hayvancağız. Dün onun forluğundaki yumurtaları aldım. Bugün oraya gidip yumurtlamadı. Acayip bir hayvan. Kendi yumurtalarını da biliyor. Boştu orası. Gurk olur diye belki bekletiyordum yumurtaları orada. Onları alıp makineye koydum. 8 taneydi birikmişti. Madem bu kadar civciv oldu, biraz daha olsun da hep beraber büyüteyim diye. Fakat onun folluğuna şimdi baktım, durum böyle görünce gittim bir tane sahte yumurta koydum arkadaşlar. İnşallah ona yumurtlar. Öyle diyeyim yani. Şöyle gurklarımızı bir göstereyim. Civcivlerimizin son durumunu bir görün arkadaşlar. 8 civcivimiz burada var. Gold seramamızda. Devam. Sağlıklılar maşallah. Bir kaybımız yok çok şükür. 6 civciv de bunda çıkım olmuştu. Bunun civcivleri de sağlıklılar maşallah. Annemiz çok güzel bakıyor yavrularına. Evet, gurk videolarım da gelecek bunların peşinden zaten inşallah. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Bu şekilde bir şey yaptım arkadaşlar. Benim hoşuma gitti, bilmiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bilmiyorum, güzel oldu. Böyle daha güzel. Yani daha temiz, daha değerli toplu olur. Bakalım, hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet, bahçemizin durumu böyle. Malum kış geldi. Yapraklar dökülmeye başladı. Çalışıp duruyoruz işte. Biz de uğraşıyoruz bu şekilde boş vakitlerimizde. Evet arkadaşlar, inşallah sizler de bir fikir edinirsiniz. Bıldırcın kafesinden.
Yapacak olan arkadaşlar varsa onlara da böyle bir fikir sunmuş olalım diye hazırladım videoyu. İzlediğiniz için te- çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri önemli benim için arkadaşlar. Biz de hayallerimizin peşinden sevdamızla beraber gidiyoruz. Yalnız olmuyor bunlar. Sizin destekleriniz önemli. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup destek olurlarsa çok sevinirim. Like, dislike atabilirsiniz. Yorumlarınız benim için önemli. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.